Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iç kuvvetler konusunu işleyeceğiz. İç kuvvetler deyince en önce bilmemiz gereken kısım yerin yapısı. Yerin yapısında da bizi en fazla etkileyen, ilgilendiren kısım magma dediğimiz kısım. Neden? Magma dediğimiz ya da manto dediğimiz kısım aşağıdan ısınarak yukarıya doğru tırmanmaya başlıyor. Yukarıya doğru tırmanınca da konveksiyonel akım dediğimiz bir akımı oluşturuyor. Bu konveksiyonel akım mantonun içindeki döngü hareketine diyoruz. Bu döngü hareketi de taş küreyi yani bizim bulunduğumuz katmanı çok fazla etkiliyor. İşte bu yerin derinliklerinden gelen kuvvete iç kuvvetler diyoruz arkadaşlar. Peki üzerinde bulunduğumuz taş kürenin yapısı nasıl? Şimdi yerin üzerinde bulunduğumuz taş kürenin yapısı iki katmandan oluşuyor. Bir, dağların altında kalın bir şekilde bulunan siyal yani silisyum alüminyum katmanı, diğer adıyla granitik kabuk. Bir de sima dediğimiz silisyum magnezyumdan oluşan bazaltik kabuk. Şimdi siyal dediğimiz katman dağların altında kalın, okyanus derinliklerinde ince. Sima dediğimiz katman ise dağların altında siyale göre ince, okyanusun altında kalın olan katmandır. Onun altında da zaten manto dediğimiz iç kuvvetlerin kaynağı olan katman bulunmakta. Peki iç kuvvetlerden en fazla etkilenen katman hangisi? Jeosenklinal dediğimiz tortulanmanın ve birikmenin olduğu katman, yani okyanus çanağının bulunduğu kısım. Yani okyanusun tabanları. Neden önemli? Çünkü bu katman zamanla az önceki bahsettiğimiz konveksiyonel akımın etkisiyle kıvrılmalara ve kırılmalara maruz kalıyor. Bu kıvrılma ve kırılma sonucunda kıvrımlı dağlar ve kırıklı dağlar oluşuyor. Kıvrımlı dağların yukarı çıkan kısmına ne diyoruz? Antiklinal diyoruz. Aşağı inen kısmına ise senklinal diyoruz. Bu olayın bütününe ise orojenez diyoruz arkadaşlar. Kırıklı olan katmanın aşağı inen kısmına graben, yukarı çıkan kısmına ise horst diyoruz. Şimdi ülkemizde bununla ilgili bilmeniz gereken yer kırıklı dağlar deyince aklımıza Ege bölgesi, kıvrımlı dağlar deyince de Karadeniz dağları ve Toros dağları gelecek. Dünyada görülen 3 büyük orojenez dönemi yani kuşağı var. Birinci dönem yani birinci kuşak Kaledonyen orojenezi, birinci jeolojik zamanda yani Paleozoik'te oluşmuş olan orojenez, İskandinav dağları yani İsveç ve Norveç dağları. İkincisi Hersinyen orojenezi, bu da birinci zamanda oluşmuş bir orojenez. Appalaşlar, Ural dağları ve Orta Ren dağları bu orojenez döneminde oluşmuştur. Bu iki dağ birinci zamanda oluştuğu için eski kütledir. Ama bizi en fazla ilgilendiren orojenez üçüncü zamanda oluşmuş olan yani tersiyerde oluşmuş olan ya da diğer adıyla Neozoik'te oluşmuş olan Alp Himalaya orojenezi.
Alp Dağları Avrupa'da bulunan, Ant Dağları Amerika'da, Kayalık Dağları da Amerika'da, Himalayalar Asya'da biliyorsunuz. Bir de Toros Dağları bizim ülkemizdeki dağ kuşağının adı. Bu üç orojenez dünya açısından önemli. Bir de epirojenez dediğimiz, yani dünyadaki levhaların oluşturduğu dengenin bozulduğu olay var. Buna da biz kıta oluşumu diyoruz arkadaşlar. Bu dengeye, yani bu levhaların oluşturduğu, manto üzerindeki yüzer durumda bulunan levhaların oluşturduğu bu dengeye ne diyoruz? İzostatik denge diyoruz. Bu dengenin bozulması erime, yani buzulların erimesiyle tortulanma, okyanus tabanlarında az önce jeosenklinallerde söylediğimiz tortulanma ya da aşınma sonucunda bozulur. Bu denge bozulursa ne olur? Mesela erime sonucunda ya da tortulanma sonucunda, pardon, tortulanma sonucunda kıta ağırlaşacağı için denize doğru batar. Bu batma sonucunda deniz ilerler, yükselir yani. Buna da biz ne diyoruz? Deniz ilerlemesi, yani transgresyon diyoruz. Peki bu tortulanma ortadan kalkarsa veya erime gerçekleşirse karalar hafifleyeceği için yükselir. Deniz doğal olarak çekilir. Buna da deniz gerilemesi diyoruz. Yani diğer adıyla regresyon diyoruz. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşumu bu olay sonucunda gerçekleşmiştir arkadaşlar. Ayrıca Norveç ve Kanada'da çok geniş alanlarda bu olaya rastlayabiliriz arkadaşlar. Gelelim volkanizmaya. Volkanizma deyince zaten harita üzerinden volkanlar ve depremlerle ilgili birçok bilgiye aslında ulaşabiliyoruz. Az önce söylediğimiz o dengeyi sağlayan levhaların sınırlarına baktığımızda bu volkanların yeryüzünde dağılışı hakkında ya da depremlerin ya da sıcak su kaynaklarının dağılışı hakkında geniş bir bilgiye sahip olabiliyoruz. Dikkat ederseniz levha sınırlarıyla paralellik gösteren bir yapıya sahip volkanlar. Peki volkanların özelliklerine baktığımızda. Şimdi volkanizma iki gruba ayrılıyor biliyorsunuz. Birincisi derinlik volkanizması. Yani yerin derinliklerinde oluşan volkanizma. Ne demek yerin derinliklerinde oluşan? Yeryüzüne çıkmadan oluşan, yerin altında katılaşıyor, yeryüzüne ulaşmadan katılaşıyor. Bunların şekilleri var. İşte kubbe şeklinde olanlara batolit, çatı şeklinde olanlara lakolit, yatay uzanan uzantılara sil, dikey uzananlara ise, tabakalar arasında dikey uzananlara ise dike diyoruz arkadaşlar. Yani bunu şarkı gibi batolit, lakolit, dike ve sil olarak hızlı bir şekilde söyleyerek ezberleyebilirsiniz. Bir de yeryüzüne ulaşması sonucunda oluşan volkanik yapılar var. İşte kül konileri, Kraterler ya da volkanlar, volkan konileri şeklinde oluşuyor. Mesela volkan konilerinin yapısına baktığımızda işte bacası, ağız kısmı krateri, çıkardığı malzemelerin biriktiği alanlar, işte yapısı tabakalı mı yoksa farklı bir yapıya mı sahip, bununla ilgili de bilgilere sahip olabiliyoruz. Volkanın ağız kısmına baktığımızda da 3 çeşit bir ağız kısmı var. Biri normal ağzı yani krater. Bir de geniş patlamış şekilde oluşan kaldera. Bir de hilal şeklinde oluşan ve ortada yine bir yükseltinin kaldığı, baca kısmının kaldığı maar dediğimiz kısım. Volkanın yapısı. Peki ülkemizde volkanlar hangi alanlarda yayılmış? İşte bir İç Anadolu bölgesinde volkan yayı dediğimiz Karadağ, Karacadağ, Melendiz Dağı, Hasan Dağı ve Erciyes Dağı. Yine Doğu Anadolu'da Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı beşer tane dağdan oluşuyor. Ayrıca Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Karacadağ volkanını görebilirsiniz. Bunun dışında Manisa Kula'da Kula volkanları var. Bu yüksek dağlardan oluşmadığı için bu şekilde gösterilmiyor. Kula volkanları. Bunlar küçük kül konileri, volkan konileri şeklinde bulunuyor. Bir de Uludağ ve Köroğlu dağları da volkanik kökenlidir. Uludağ daha önce yer altında yer üstüne çıkmış bir iç volkanizma şeklidir. Depremlere bakacak olursak arkadaşlar, depremler biliyorsunuz 3 çeşit deprem var normalde. Birisi çöküntü depremi, yani karstik alanlarda ya da mağaraların çökmesiyle oluşuyor. Diğeri volkanik depremler, yani volkanların patlaması esnasında ortaya çıkan. Bunlar çok etkileyici olmadığı için bizi en fazla ilgilendiren deprem tektonik kökenli olan depremlerdir. Az önce levha sınırlarıyla bunu karşılaştırdığımızda yine paralellik gösterdiğini anlıyoruz. Levha sınırlarıyla, ama burada şöyle bir gruplandırma yapıyoruz. 3 bölgede volkan alanı ve deprem alanı var. Birincisi Büyük Okyanus çevresi, buraya ateş çemberi de diyoruz. İkincisi Alp Himalaya kuşağı dediğimiz kuşak. Üçüncüsü de Atlantik kuşağı, yani Atlas Okyanusu'nun ortasında İzlanda'dan başlayarak Atlas Okyanusu'nu boydan boya geçen deprem alanı arkadaşlar. Ülkemizde ise deprem alanlarına bakacak olursak 3 ana deprem hattımız, yani fay hattımız mevcut. Birinci fay hattımız Kuzey Anadolu fayı dediğimiz fay hattı. İkinci fay hattımız Doğu Anadolu ya da Güney Anadolu fayı denilen fay hattı. Üçüncü fayımız da Batı Anadolu fayı. Kısaltmaları işte KAF, BAF, DAF ve BAF şeklinde oluşmaktadır. Bu fay hatları ülkemizdeki deprem riskinin yüksek olduğu alanlarda kabul edilir. O yüzden de haritada kırmızı renkli olarak gösterilmiştir arkadaşlar. İkinci ve üçüncü dereceden deprem bölgeleri ise deprem riskinin az olduğu ama depremin olmayacağı anlamına gelmez. Türkiye'de deprem riskinin en az olduğu bölgeler ise Mardin Eşiği ve Konya Karaman bölümüdür arkadaşlar. Özetimizi bu şekilde bitiriyoruz.